Uzaylılar var ama insanlık buna hazır değil. Euronews'un derlediği habere göre eski İsrail Uzay Güvenlik Şefi Profesör Haim Esed, uzaylıların var olduğunu ancak insanlığın buna henüz hazır olmadığını söyledi. Galaktik Federasyon'un İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile yıllardır temas halinde olduğunu açıklayan emekli general, insanlık hazır olana kadar histerinin önlenmesi amacıyla bu bilgiyi gizli tuttuklarını kaydetti. İsrail'in eski uzay güvenlik programı şefi, Trump uzaylıların varlığını ifşa etmek üzereydi. Galaktik Federasyon'daki uzaylılar buna engel oldu dedi. 1981-2010 yılları arasında 30 yıla yakın süre İsrail'in uzay güvenlik programını yürüten ve 3 kez İsrail Güvenlik Ödülü'ne layık görülen Esed, bir gazeteye verdiği mülakatta uzaylılar ve evrenin dokusunu anlama ve araştırma arzusundaki Amerikalılar arasında ne tür anlaşmalar yapıldığına dair ayrıntılı tanımlamalarda bulundu. 87 yaşındaki emekli generale göre uzaylılar ve Amerikalılar arasındaki işbirliği Mars üzerinde Amerikalı ve uzaylı temsilcilerin bulunduğu gizli bir yeraltı üssünü de kapsıyor. Esed'e göre uzaylılar Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmanın konusuyla uzaylıların dünyada çeşitli araştırmalar yapmak istemeleri, uzaylıların da tıpkı insanlar gibi davrandıklarını, evrenin sırlarını anlamaya çalıştıklarını ifade eden profesör, uzaylıların insanlara yardımcı olmak istediklerini savunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, uzaylıların varlığını açıklamak istemiş. Ancak Galaktik Federasyonu uzaylılar böyle bir şeyi istememişler. Çünkü uzaylılar insanların biraz sakinleşmeye ihtiyaç duyduklarını düşünüyorlarmış. Ancak insanlar şu an için uzaylılar konusunda pek de anlayışlı değiller. Galaktik Federasyon'daki uzaylılar, bekle, önce insanların sakinleşmesine fırsat ver dedi. Onlar toplum hislerini başlatmak istemiyor. İlk olarak bizim aklı selim ve anlayışlı olmamızı istiyor dediği kaydedildi. 87 yaşındaki Esed bunları çok daha önceden bildiğini ancak koşulların uygun olmadığını söylüyor. Bildiklerini yıllar önce anlatması durumunda kendisine deli gözüyle bakılıp hastaneye yatırılabileceğini ifade ediyor. Artık kaybedecek de hiçbir şeyinin kalmadığını söyleyen Esed, insanların uzaylılara bakışlarının da değiştiğini, bu yüzden de bildiklerini anlatmaya karar verdiğini belirtiyor. Uzaylılar bize görünmek istemiyor. Galaktik Federasyon Amerika Birleşik Devletleri ile anlaştı. Gezegenimizde deneyler yapıyor, dedi. Ülkesinde sürdürdüğü kariyeri boyunca 20 İsrail uydusunu fırlatma işlevini yöneten bilim insanı 2011'de Savunma Bakanlığı'ndan emekli olmuştu.